Selam, ben FellFust. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız. Roblox'ta Squid Game oyundayız. Geçen zamanlarda tekrardan bir Squid Game videosu çekmiştik ve sezon 2 ve sezon 3'ün yayınlanmasının ardından bir Squid Game videosu daha çekmek aklımıza geldi. O zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden başlayalım. Bugün yanımda Oğuz var. Normalde biri daha vardı ama o nerelerde bilmiyorum artık. Buralarda bir yerdedir.
Tuvaletteydim de beyler, geldim geldim ya.
Artık yeni bir yüz.
Yeni bir kimlik.
Aha. Squid Game'e hoş geldin diyor kara kafa.
Hoş bulduk gençler.
Evet.
Ha, bebek de geldi.
Bebek?
Bebek bana verin gençler bebeği. Oo!
Bana geldi.
<laughs> Ozan.
Bir dakika. Oğlum ten rengi siyah bebek ne ya? <laughs>
Ozan, bu bebeğin senin olduğuna emin miyiz?
You are not the father.
Red light. Green light.
Ha bir şey vardı. Sırf sarı dolar diye biz söylemiyorum.
Nigga, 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 nigga.
Ya kanka bak, ben bu bebeği var ya yok edeceğim. Kanka bunu çok yavaş gidiyorum ya.
Vuruldun mu? Gel kardeşim.
Ay Gihun bana yardım ediyor.
Oo!
Lan!
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunda mesela son kalırsam bebeği öldürmem mi gerekecek kanka? Koko Koçi piyasini da.
Beni
早上好，中国。
Arkadaşlar bu arada bu video kaç like gelsin?
Bu video bir 2,5 milyon like gelir. Maalesef bu videoda normalde Mr. Beast'in yakın arkadaşı olan kardeşimiz yok. Bu yüzden o görevi ben üstleneceğim. Mr. Beast'in Who
Hayır. Arkadaşlar böyle
Kafayı yiyeceğim çok yavaş.
is your frontman?
Senin frontman'in kim?
<laughs>
<laughs>
Beyler X'e basın, let's end these games.
Hayır, hayır. Arkadaşlar bazı amipler, hayır. Bazı amipler beyler 5 doları buradan çıkmak istiyor. Niye anlamıyorum.
Aa dur bir şey söyleyeceğim. Mingle'da iki kişilik odaya tek girsem sayılır mı? Bebek de var. O da bir oyuncu.
Değil mi? Oğlum o Squid Game'deki mantık yok burada.
Yok sayılmıyor.
Bu arada spoiler alertı verelim beyler. İzlemeyen artık izlemediyseniz de sizin yani yanlış anlamayın da.
Götünüz.
Q bas Oğuz, Q basıp squat'a tıkla.
Q basıp squat yapsana kanka bebekle.
Evet, squat yapabilir misin? Hadi. Eşref amca <laughs> hadi.
<laughs>
Abicim tövbe tövbe.
Kanka adamın bir şey anlaması 25 iş günü sürüyor. Yalayın. Lan kırdım. Yaladık ya. Şlek şlek şlek.
Oğuz, bebek kimden?
Tövbe tövbe.
Benden.
Bebek burada doğmuş olmuyor mu? Oğuz?
Kanka bebeği evlatlık oluyor biliyorsun değil mi? Bebeğin babası anası ölmüş, babası da anası neyse ölmüş kanka, boyunda bırakmışlar, borca atmışlar, demişler ben bu bebeğin anasını.
Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Ronaldo mu? O nasıl soru amına koydum?
One more game no more.
Abi abi.
Ne? Oğlum oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere.
<laughs>
Arkadaşlar birkaç teknik aksaklık yaşadık. Geri zekalı Oğuzhan X'e bastığı için oyun sıfırlandı. Bu yüzden biz de hemen geri geldik. Beyler, bayanlar, çok şükür Oğuzhan'ın salaklığından dolayı yaşanan teknik aksaklığın geri kalan işini hallettik.
Hadi. Hadi.
Aynen. İlk savaşı kim bastı bana söyler misin? Fellah.
İşte ben bastım. Çünkü and these games.
Helalsin yani.
I played these games.
You bitch.
Aa beyler fight var. Arkadaşlar ben senaryo gereği kimseyi vurmuyorum.
Ben sıfır hasar aldım.
Çünkü ben ana karakterim. Oğlum isyan geldi.
Abi bu oyun.
Frontman odasına baskın yapın. <laughs> Gel gel. Oğuzhan döv. Oğuzhan döv döv, buradakileri döv. Döv. Oğuzhan döv döv, buradakileri döv. Kimseyi vurmuyorum. Kimseyi vurmuyorum.
Hide and seek. Hide and seek.
Hayır.
Oğlum adam
Olamıyorum.
Bunun Türkçesine çıkabilir.
hug yazıyor ki.
Haks. Oğlum ne bu? Roleplay mi yapıyor?
Harbi roleplay yapıyorlar galiba. Oğlum ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Oha ne oluyor? <laughs> Lan <laughs> bu kim kanka?
Squid var. Biz bu adamı niye dolandırıyoruz?
Tövbe yarabbim, ben bir tek Allah'a dua ederim kardeşim.
Aç aç sen aç.
Bende yok.
Şaman ne yapıyor? Şaman. Hayır hayır, girme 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 girme.
Düşüyordum az kalsa.
Aşağı in aşağı in. En aşağı in. Burayı aç. Eyvah gelecekler ya.
Açın abi.
Hayır ya. Oğlum. Lan bebek ne yapıyor?
<laughs> Abi şey.
Aç burayı aç burayı aç. Burada var. Aa, burada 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 burada.
Açın açın açın.
Açtı. Hadi hadi.
<laughs> İşte bu.
Kaçtık, S çok koydu. Tabi bu camcı lavuk hala hayatta mı? Camcı.
Tamam senaryo gereği ben X'e bastım. Ay basamamışım.
Amca mı?
I am Jung Bey.
Kanka.
I am Jung Bey.
Aklıma şey geldi. Bir tane çocuk yazık aç diye polis arıyor ya.
Yes.
Sonra polis de geliyor pizza veriyor, sonra 8 el ateş ediyor. İnsan değiliz.
I am Jung Bey.
Onu yapalım.
Aramızda bugün yeşil biri yok.
Üzücü.
Maalesef Big Mac yemeye gitti beyler. Bize sattı. <laughs> Öğününü alması gerekiyor yoksa biz yer.
<laughs> Ama bu da dizideki yaşlı teyze galiba.
Ya bu yaşlı teyze pay to win ya.
Allah.
Nereden telif yemeyiz inşallah.
İnşallah Squid Game yöneticileri bize pompa sokmaz.
Squid Game please. I love frontman.
<laughs> I love Jung Bey.
Oğuz, eğer ölürsen geride kalanları kime verirsin?
Geride kalanları
Geride kalanlarım var ya mesela beynim, Eren'e, yarram.
Vasiyet.
Ha, vasiyet. Biz gömeriz bul deriz sana bir yere sen.
Oğlum onu da diyorum. Öldükten sonra mirasınızı kime bırakacaksınız ya?
E kanka Ozan'a bırakacağım ben.
Oğlum.
Bir Ayko 2 oynuyorum yardım.
<laughs>
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Frontman Source Answer mı?
Aferin köle.
Eli biliyor kanka, eli biliyor.
Benim oğlum.
Mal bilmiyormuş.
<laughs> Maşallah dediğimiz 40 yıl yaşamıyor ama.
Aynen biliyor biliyor. Kardeşim 30 saniye kaldı, olmaz ama böyle.
Atlayın
Hadi lan.
<laughs>
Allah Allah.
Bir şey söyledim diyorum. Arkadalarına bak.
Bir şey yap.
Hayır.
Bir şey yapın. Boz. Bir şey yap. 15 saniye.
10 saniye kaldı. Tamam bekle.
Eren son tayla atla.
Ver müziği. Ver müziği.
Niye beni sağ bıraktın? Sen ne yapardın?
Hayır. Hayır.
Tutmayın çabuk.
İlk sana bir şey yap. Oha! Oha! Arkadaşımı kaybettim. Neyse bir oyunda.
Abi ben arkadaşlar ben
More game no more.
Oy. Yumruğu çek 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 çek. Vur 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 vur. Vur, videodayım dur ya.
Oldu oldu oldu.
<laughs> sakin ol.
Vur Oğuzhan dur. Sakin ol.
Abi zıplama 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 zıplama.
Tamam biri düştü.
Değiliz yırtarız de.
Bizler dur. <coughs> Bizler insan değiliz. Biz atız. Biz atız. Biz atız oğlum, biz atız lan, biz atız.
Ne oluyor oğlum?
Biz atız oğlum, geber oğlum. <laughs> Biz atız. Biz atız oğlum, senaryo gereği seni dövmem gerekiyor. Biz atız. Biz atız. Biz atız. Geber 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 geber. Ozan öl.
Ne oluyor oğlum?
Geber lan. <laughs> Geber.
Ay yanlış oynuyorum böyle değil.
Geber.
Direkt daha avantajlı değil mi?
Biz at değiliz. Biz maymunuz. Şimdi para cebimde mi yani?
Aynen.
O zaman anneme bakkal açabilirim değil mi?
Annen öldü geri.